Bugün Temu'dan aldığım ürünleri açacağım. Aldım. Tabii annemden izniyle aldım bunu. Söyleyeyim size. Şimdi şöyle paketine geldi. İlk önce ben şuraları keseyim. Zaten üzerine kalkıyor. Oraya keseyim ya. Şimdi arkadaşlar burası böyle. Ben öyle <laughs> bir şey unuttum. Neyse. Size göstereyim çalışmış olduğunu. Buradan böyle fanlar çıkıyor. Ne bileyim, burada U S B uçlu. Bilgisayara falan bakarken kullanırım diye aldım. Burası sponsorlu geçirirdir. Zaten koyacağım ben de videoya. Reklam. Neyse bu zaten işe yaramıyor. <laughs> Fanını kurmayacağım ya. Oo. Bunlar ha dur. Bunlar ayaklı mı? Evet arkadaşlar, zaten şurada da böyle olacakmış. Ya halledeyim o zaman. Haydi bismillah. Açıyorum. Oh. Allah ya. Dur, dur çık. Hah. Ya yanlış yapıştırırsam böyle olur. Arkası da mı yapışkan? Aa. Seni geri takacağım. Çünkü ben bir yere yapıştırmayacağım. Ürünün linkini koyarsam koyarım. Olmazsa fotoğrafını gösteririm. Siz fotoğraf çekip hallederseniz. Şunu doğru düzgün yapıştırır mısın? Lazım. Bölüyorum ama. Ya artık. Hadi hadi hadi. Heh. Hadi hadi. Tamam. Oldu. Yapıştırdım sonuçta. Hı. Şimdi orasına hadi.
Buraya da yapıştırayım. Sakın bu arada küçük kardeşlerime sesleniyorum. Fanlarla falan oynamayın. Ben şey serinleyeyim diye aldım. Sıcak bastı şimdiden de. Bir gün böyle bir sürü Temu ürünleri gelecek. Birleştireceğim videoyu. Ben burayı yapıp geleyim. Durduruyorum. Evet arkadaşlar, yapıştırdım geldim şimdi. Aa, ben bunu elektrik kablosu da sıcak bastı. Ben salonda size gösteririm, dur. Ben ya da powerbank alayım. Bu kaç watt ki? Bakalım. Kardeşim beş watt. Tamam, iyi. Şu kullanım kılavuzu kalsın da. Kutusu bu şekilde geldi. Kargoyu söylemeyeyim. Bu çünkü bu videonun konusu değil. Ben şimdi powerbank'i getirip geliyorum. Evet, kablosu da bu şekilde. İlk kez şöyle turunculu netleşsin. Hadi lan. Oğlum netleşsene. Netleşti mi? Tam şu an yani tamam işte siz gördünüz. Öyle. Editte yapacağım buna. Kullanım kılavuzu da şu şekilde. Şöyle. Bu şekilde geliyor. Attım neyse. Ben şimdi powerbank'i getirip geliyorum. Lan nasıl o? Evet arkadaşlar, alam alamadım ama şu, hadi gel. Çıksana ha. Şimdi ben bunu alıp takayım. Hemen size dönüyorum. Evet arkadaşlar, takım. Şurada da internet falan var. Hadi bismillah. Oo. Oo. Ne oluyor lan? Bu takılmış. Şu. Korktum yani, şöyle oldu. Özür dilerim orayı göstermediğim için. Oh, korktum. Bakayım kablo tamam. Oh, korktum <laughs> yan durun. Şunu buraya koyayım. Makası burada.
Ay bir an korktum. Oo. Oha, kendi kendine dönüyor. Uhu, çok güzel. Şu an tutuyorum. Çok güzel. Ah. Bunu kapatayım. Tamam. Fişte çıkartalım. Hı. Tamamdır. Seni alalım. Alamıyoruz. Gel bakalım. Ha. Çok iyi. Bence ben buna on puan üzerinden, yani şey, yazın serinlemek amaçlı aldığım için on vereceğim. Zaten bu da var. Bu arada arkadaşlar kablosu ben bu çıkmadı. Bu vardı. Kutusundaki şu şeyleri patlatacağım. O zaman hadi patlatalım. Evet arkadaşlar. Şimdi aldım bunları patlatacağım. Oh. Oh. Çok rahatsız edici. Bunları tabii toplayacağım. Hepsini <laughs> bırakmayacağım. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve Temu'dan da buradan teşekkür ediyorum. Ve görüşürüz. Temu'ya da teşekkür ederek. Bye.